Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İran Cumhurbaşkanı, İslam ülkeleri İsrail ordusunu terör örgütü ilan etmeli. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi Olağanüstü Ortak Zirvesi'ne katılmak için Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'a gitti. Toplantıda konuşan Erdoğan, kalıcı ateşkes çağrısı yaptı. Gazze'deki katliamlara sessiz kalan Batı'yı aciz ve korkak olmakla eleştiren Erdoğan, Gazze'nin inşa ve ihyasına destek mesajı verdi. Gazze şeridindeki askeri operasyonların derhal durdurulması, ablukanın kaldırılması ve insani koridorların açılması talebimizi yineliyoruz. Rehinelerin serbest bırakılması ve suçsuz insanların korunmasının önemini vurguluyoruz. İsrail'in saldırıları sonucu yaşanan insani krizin durdurulması için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve uluslararası toplumun çabaları başarısız kaldı. Gazze sakinlerine yönelik devam eden saldırganlığı ve zorla yerinden edilme politikalarını reddediyoruz. Filistin halkına karşı işlenen suçlardan işgal yetkililerini sorumlu tutuyoruz. Bölgede güvenlik, barış ve istikrarın sağlanmasının tek yolunun işgalin, kuşatmanın ve yerleşimin sona ermesi, Filistin halkının meşru haklarını elde etmesi ve başkenti Kudüs olan bağımsız devletini kurmasından geçeceğinden eminiz. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas, halkımızın Gazze ya da Batı Şeria'da yerinden edilmesi yönündeki tüm çabaları kesin olarak reddediyoruz. İsrail ve onu destekleyen, koruyan herkes, her çocuğun, kadının ve Filistinlinin öldürülmesi ve yaralanmasından tam olarak sorumludur. Biz bu toprakların, Kudüs'ün ve kutsal mekanların sahibiyiz. Filistin bayrağı yüksekte kalacak ve işgal ortadan kalkacaktır. Ürdün Kralı ikinci. Abdullah. Gazze derhal durdurulması gereken korkunç bir savaşa maruz kalıyor. İsrail'in Gazze'ye su ve gıda girişini engellemesi savaş suçudur. Arap ülkelerinin çabalarının bir sonucu olarak Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun Gazze konusunda aldığı kararın İsrail'in Gazze konusunda atacağı ilk adım olarak uygulanması gereklidir. Savaşı ve yerinden edilmeyi en kısa sürede durdurmak, Orta Doğu'da ciddi bir barış sürecini başlatmak ve bunun hiçbir şekilde sekteye uğramasına izin vermemek için siyasi bir koalisyonun kurulması için çalışıyoruz. Bu adaletsizlik bir ay önce başlamadı. Tecrit duvarlarının kutsallara ve özgürlüklere yönelik saldırıların hakim olduğu ve mağdurlarının çoğunluğunun masum siviller olduğu yetmiş yılı aşkın bir sürenin devam eden bir adaletsizlik söz konusu. Aynı zihniyet camileri, kiliseleri, hastaneleri hedef alarak doktorları, kurtarma ve yardım ekiplerini, hatta çocukları, yaşlıları, kadınları öldürerek Gazze'yi yaşanmaz bir yer haline getirmeyi hedefliyor. Dini, ırkı, dili ne olursa olsun barışa ve insan onuruna inanan herkes diyor ki Filistin meselesini çözememenin ve soruna kökünden çözüm bulmamanın bedelini tüm dünya ödeyecek. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.